Patron gelir ve der ki, bu ne yeni drama, neden çalışmıyorsunuz? Bir işçi der ki, biz çalışmak istemiyoruz. Patron sorar, o zaman neden parayı aldınız? İşçi cevap verir, hangi para, biz hiçbir şey almadık. Tüm işçiler onaylayarak derler ki, o doğru söylüyor, hiçbirimize para verilmedi. Patron der ki, ama ben her gün para veriyorum. Başka bir işçi der ki, biz bir kuruş bile almadık, bu yüzden grevdeyiz. Bir işçi der ki, iki ay oldu, hiçbir işçi para almadı. Neden çalışalım? Patron şaşırarak der ki, iki aydır para almadınız mı? İşçi der ki, evet, tek bir ödeme bile yapılmadı. Patron der ki, para almadıysanız ofisime gelmeliydiniz. Ben paranın tamamını müteahhite verdim. İşçi der ki, önce ofise girmemize izin verin, bizi içeri bile almıyorlar, kapıdan kovuluyoruz. Sonra devam eder. Daha sonra öğrendi ki müteahhit tüm paramızı alıp kaçmış. Patron sorar, ona sorduğunuzda ne dedi? İşçi der ki, hep şöyle diyordu. Yarın vereceğim, öbür gün vereceğim. İki ay boyunca oyaladı. Bir kuruş bile almadık. Neden bedava çalışalım? Patron der ki, neden şikayet etmediniz? Hepinizin ailesi ve sorumlulukları olduğunu biliyorum. Bu yüzden her gün paranızı müteahhite veriyordum. Sonra der ki, madem böyle oldu, doğrudan müteahhitle konuşun. İşçi der ki, nasıl konuşalım? Parayı alıp kaçtı ve siz de iki ay sonra geliyorsunuz. Patron der ki, burada yapacak bir işim yoktu. Çalışmanın durduğunu duyunca geldim. Bu yüzden soru sormaya geldim. İşçi der ki, parasız çalışmayacağız. Patron der ki, ama parayı aldığınıza dair parmak izleriniz var. İşçi der ki, hangi parmak izi? Biz sadece yoklama için parmak bastık. Patron der ki, biz bunu her gün kontrol ediyoruz ve paranın verildiğini sanıyoruz. İşçi der ki, bu müteahhit büyük bir dolandırıcılık yaptı. Onunla konuşun. Patron telefonunu çıkarıp müteahhidi arar ama telefonu kapalıdır. Patron der ki, telefonu kapalı. İşçi der ki, bu iki aylık parayı alıp hepimizi, hatta sizi bile dolandırarak kaçtığı anlamına geliyor. Patron der ki, o beni dolandırmadı. Ben parayı verdim ve iş yapıldı. Şimdi işe tekrar başlayın. İşçi der ki, çalışmamızı istiyorsanız önce iki aylık paramızı verin. Patron der ki, neden tekrar vereyim? İşçi sorar. Peki biz ne yapalım? Patron der ki, şimdi tek yol ona karşı yasal dava açmak. Başka bir şantiyede bekleyen parası var. Şirketle konuşacağım ve o parayı aranızda bölüştürecekler. Bana biraz zaman verin. İşçiler birbirine sorar ve hepsi der ki, tamam, zaman veriyoruz. Patron der ki, peki şimdi işe tekrar başlayın ve bugünden itibaren ödemeleriniz doğrudan banka hesaplarınıza yapılacak. Bu olay gösteriyor ki emek hakkı asla göz ardı edilmemeli ve dürüstlük her işin temelidir. Eğer buna katılıyorsanız videoyu beğenin. Teşekkürler.